Mutlu mekanlar, e, mutlu bireylerden oluşuyor. Çünkü mekanın insan üzerindeki etkisi çok büyük oluyor. Fishbone e, bizim için çok yenilikçi, inovatif bir ürün gerçekten de. Çünkü dünyada gerçekten tek. Aslında baktığımızda karo özünde topraktan üretiliyor. Yani onun tekrardan toprağa geri dönmesi anlamına bu geliyor. O yüzden de sürdürülebilirlik çok önemli. Bulunduğumuz ortam ya da mekan bizi renkleriyle, dokusuyla, malzemeleriyle psikolojik olarak etkiliyor. Dolayısıyla bulunduğumuz mekanın üzerimizde psikolojik olarak etkisi çok büyük. O yüzden de iyi bir yaşam için iyi bir mekanda bulunmak gerekiyor.
İyi tasarım sizin için nedir?
Hmm. İyi tasarım benim için dışarıdan bakıldığında yalın ve basit gözüken ama aslında arkasında birçok problemi çözülmüş olan tasarımdır. Yani bu ne demek? Bu şu demek: mekandaki kişiler üzerinde ne kadar çok duyuya hitap edebiliyorsak aslında bu benim için başarılı bir tasarımdır. Bu da şu demek oluyor: mutlu mekanlar e, mutlu bireylerden oluşuyor. Çünkü mekanın insan üzerindeki etkisi çok büyük oluyor. Çünkü insan üzerindeki algısı çok yüksek demektir bu. Yani kullanılan malzemelerle, yüzeylerle, tekstürlerle, dokularla konseptin algısını ne kadar çok bireyler üzerinde etkileyebiliyorsak o kadar çok aslında başarılı bir tasarım elde etmiş oluyoruz benim için.
Farklı formların sizin tasarımınızda önemi nedir? Dünyada tek olan Chevron kalıbındaki karo ürünü Seramiksan'ın Fishbone koleksiyonu için ne düşünüyorsunuz?
Tasarımda formun algılayışı ve yorumlanışı çok önemli. Çünkü bir mekanı tasarlarken e, form konseptin oluşumunda çok etkili. Bütüncül bir konsept oluşturmak için bütüncül formlar kullanmak gerekiyor. Fishbone e, bizim için çok yenilikçi, inovatif bir ürün gerçekten de. Çünkü dünyada gerçekten tek. E, özellikle uygulamada bizlere sunmuş olduğu inovatif çözümü ile, yani tek parçadan oluşan kullanımı ile e, bizler için çok büyük pratik bir kullanım sağlıyor. O yüzden de çok fazla tercih ettiğimiz bir ürün haline geldi. Hem iç mekanlarda hem de dış mekanlarda çok fazla kullanıyoruz.
Karo, vitrifiye ve yapı kimyasalları sizin tasarımlarınızda ne kadar öneme sahip?
Bizim tasarımlarımızda çok önemli bir yere sahip.
E, fakat bununla birlikte aslında karo malzemeleri e, hepimizin etrafını farkında olmayan çevreleyen malzemeler. İşte özellikle A V M'lerde, toplum mekanlarında, sinemalarda, ortak alanlarda çok fazla kullanılan yaygın bir malzeme. Dolayısıyla farkında olmadan hepimizin e, kullanmakta olduğu bir ürün ve bizi dokusuyla, rengiyle de çok fazla etkilemekte. Biz de ürün tasarlarken, yani projelerimize başlarken özellikle ıslak mekanlarda ilk başta karo seçimiyle başlıyoruz. Neden? Çünkü burada kullanılan renk, doku, yapısı, algısı gerçekten bizim tasarımımızı çok fazla etkiliyor ve bizim bütüncül bir yaklaşımda bulunmamız için doğru ürünü kullanmamız gerekiyor. O yüzden de karo bizim için çok önemli.
İyi çevre herkesin hakkı diyen Seramiksan, sıfır atık ürün ve sıfır atık su ile üretim yapmaktadır. Sürdürülebilirlik anlayışı bir mimar olarak sizin için ne ifade ediyor?
Sürdürülebilirlik bizim için aslında bir sorumluluk anlamına geldi artık. Çünkü bizler de tasarımcılar olarak gelecek nesiller için sürdürülebilir tasarımlar kullanmalıyız ki onlara ardımızda bıraktığımız dünyada sürdürülebilir bir dünya teslim etmeliyiz diye düşünüyorum. O yüzden de bizler için çok önemli. Konseptimizi geliştirirken, gerek müşterilere ürünleri anlatırken özellikle sürdürülebilir ürünleri ön plana çıkarıyoruz. Müşterilerimizi de bu yönde açıklamalarda bulunuyoruz. Yani onların da bu ürünleri kullanmasını aslında teşvik ediyoruz. Çünkü bu hepimiz için çok önemli. Ee, özellikle de bizim kullandığımız ürünler e, rengiyle ve dokusu ile de uyumlu ise bu bizim için çok uygun bir ürün oluyor. Yani hem sürdürülebilir bir ürün kullanmış oluyoruz hem de tasarımımıza uygun bir ürün seçmiş oluyoruz.
Sürdürülebilir mimariyi tasarlarken yapı malzemesi ürün seçimlerinde hangi hususlara dikkat ediyorsunuz?
Vitrifiye ürünlerinde özellikle su tüketimine dikkat ediyorum. Ne kadar su tükettiği çok önemli. Karolarda ise sürdürülebilir olması, yani çevreyle uyumu çok önemli tabii ki de. Bunlarla beraber almış oldukları sertifikalar, çevre ile uyumu çok önemli. Aslında baktığımızda karo özünde topraktan üretiliyor. Yani onun tekrardan toprağa geri dönmesi anlamına bu geliyor. O yüzden de sürdürülebilirlik çok önemli.
Vitrifiye ürünlerindeki bakterilere karşı geliştirilen özel yüzeyler, seramiksan hijyen teknolojisi gibi tüketici nezdinde değer görüyor mu? Siz bir profesyonel olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki görmekte. Fakat bizler için de görsel ve fonksiyonel anlamda bizim ihtiyacımızı karşıladığı müddetçe bizim için de çok özellikli ürünler. Çünkü tabii ki de hijyen çok önemli ama maalesef pandeminin ardından bu bir tık önemini aslında kaybetti.
Ama biz yine de projelerimizde, özellikle toplu mekanlarda yapılan ıslak mekanlarda bunu ön plana çıkarıyoruz ve müşteriler farkında olsa da olmasa da biz bunun önemini anlatarak bu ürünleri kullanmaya aslında teşvik ediyoruz. O yüzden de özellikle de bizim de konseptimizle uyumlu bir ürün ise bu, biz de mutlaka kullanıyoruz.
Yapı ürünlerini seçerken sizin için ön plana çıkan husus genellikle estetik kaygı mı yoksa hijyen faktörü mü oluyor?
Hep gelen bir şey aslında bu. Hep karşılaşmış olduğumuz bir ikilem. Bizim için tabii ki de mimarlar için, iç mimarlar için, tasarımcılar için estetik çok önemli ama fonksiyon olmadan oluşturulmuş bir estetiğin de hiçbir anlamı yok. O yüzden de projelerimizde özellikle uygulama aşamalarında altyapı bizim için çok önemli. Önce altyapı geliyor, arkasından da estetik geliyor. Her ikisini bir arada zaten çözümleyebildiğinizde bu başarılı bir tasarımı ortaya çıkarmış oluyor.
İyi yaşam sizin için nedir?
Benim için kişiye hitap eden mekanlarda bulunabilmektir. Bu da şu anlama geliyor. Aslında hepimiz fark etsek de fark etmesek de çevresel faktörlerden etkilenmekteyiz. Yani bulunduğumuz ortam ya da mekan bizi renkleriyle, dokusuyla, malzemeleriyle psikolojik olarak etkiliyor. Dolayısıyla bulunduğumuz mekanın üzerimizde psikolojik olarak etkisi çok büyük. O yüzden de iyi bir yaşam için iyi bir mekanda bulunmak gerekiyor. Yani kişiye uygun mekanlar tasarlamak gerekiyor.
Tasarladığınız mekanlarda konforu nasıl sağlıyorsunuz? Fiziksel konforun yanı sıra duyusal konfora ne kadar önem veriyorsunuz?
Evet, az önce de bahsettiğim gibi aslında e, duygusal konfor psikolojik faktörlerden geliyor. Bu, bu bir önceki şeyde de bahsettiğim gibi e, bizi aslında çevreleyen faktörler işte bulunduğumuz mekan oluyor. Burada kullanılan renktir, dokudur, konseptin etkisidir. Bunların hepsi bizim duygularımızı aslında etkiliyor. Siz bir ortama girdiğinizde bazen çok mutsuz hissedebilirsiniz. Bazen de bilmeden çok mutlu hissedebilirsiniz. Aslında bu tamamen ortamın bizim üzerimizde yaratmış olduğu etkiden kaynaklanıyor. Bu aynı bir müzik gibi de diyebilirim. Nasıl ki duygusal bir müzik dinlediğimizde duygu durumumuzda da bir takım değişiklikler olabiliyor. Aynı şekilde mekana da girdiğimizde bu bizi tamamen etkileyebiliyor.
En beğendiğiniz Seramiksan ürünü hangisidir?
Zor bir soru. Ee, ama patchwork'ler diyebilirim. Çünkü çok fazla çeşit var ve biz bu çeşitleri konsepte uyumlu hale getirebiliyoruz. O yüzden de e, renklerle de uyum yakaladığımızda bu bizim için ha- harika bir malzeme haline geliyor.
Süper. Tamamdır.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Oh, rahat oldu ya ben.